Önemini bir kez daha vurguladı. Çünkü bunun Türkiye'nin Ukrayna'ya verdiği destek olarak nitelendirileceğinin bir kez daha altını çizdi. Bu ziyarette ilk etapta Cumhurbaşkanı Erdoğan arabuluculuk teklifinin değerlendirileceğini söyledi Ankara Büyükelçisi Vasily Bodnar. Arabuluculuk teklifiyle ilgili detayların gündeme gelmesini bu ziyarette bekliyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kiev'e yapacağı ziyarette sadece bunlar da gündemde olmayacak. Aynı zamanda ikili ilişkilerin geliştirilmesi de gündemde olacak. Bir diğer başlık da ikili ilişkiler olacak. Bu konuyla ilgili Ukrayna Ankara Büyükelçisi Vasil Bodnar gündemde siyasi, ekonomik, güvenlik koşullarımızı derinleştirecek konular da yer alacak. Tabii bunun en önemlisi de savunma sanayideki gelişimler ve işbirlikleri olacak dedi. Bu ziyaretin son derece verimli olmasını bekliyorum. Bu ziyaret kapsamında imzalanabilecek birkaç belge üzerinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Bodnar. Aynı zamanda ABD'nin diplomatik temsilcilerin çekmesiyle ilgili açıklamalarda da bulundu Bodnar. ABD'nin yayınlamış olduğu bildiriyi dikkate aldık ancak bu adımı biraz erken olarak nitelendiriyoruz. Rusya'nın saldırıya geçeceğine dair herhangi bir işaret yok dedi. Diplomatik temaslarımızı sürdürüyoruz ancak çatışma çıkması halinde de var gücümüzle savaşa hazırız dedi. Ukrayna